Hadi seni de çekiyorum.
Osman geldi.
Hadi ustam.
Ondan sonra evlat at.
Abi bugün balık kaynıyor ya, balık kaynıyor bugün.
Aldı bırak bırak. Ulan bırak.
Al gayret.
Oğlum al be al be al be al be al be.
Hadi Hüseyin'e.
Bıraktı ya bıraktı.
Oo şuraya bak. Her taraf kaynıyor.
Bırak at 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 at.
Kaynıyor kaynıyor vallahi. At şunu ya.
Bu da balık kaçırıyor.
Hadi seni çekiyorum hadi Hüseyin hadi. At at at. Yakın zaten. Oo yeni girdi. Bak toplandık girdi.
Al. Al oğlum al lan hadi hadi al. Almadı ki.
<laughs>
Almadı abi. Arkasına yapıştı bir sefer saldırdı almadı.
Hadi Cengiz. Hadi sana. Hadi çekiyorum bak.
Niye almadı ya? İki sefer şöyle bir saldırdı da kaçırdık balığı ya.
Sabahlı büyükler gelmiş.
Abi gitti olsun kaçırdı.
Yavrum.
Ben yapıştırayım da.
Onu.
Bunlara
Bak adam hemen çekiyor ha.
O tarafa gitti bak. O tarafta o.
sağ tarafa bak, balık var. Şey, ben demedim ben hiç yaptı. Allah'ta ben onu yemeyecektim. Adamı
O tarafta.
kırmızı aldı kaçıracağım mı? Kusura bakma da. Ha sana bakmamak istiyorum.
Geç abi geç geç geç. Seni çekiyorum hadi at at.
Şimdi onlar bize taraf attı, biz de o tarafa diyoruz. Serbest
<laughs> Hadi bakalım.
Aldım. Bırak.
Ha.
Bırak.
Hadi be.
Hadi be.
Hayret bir şey arkadaş ya. Oğlum bir daha yapış lan. Gelmedi arkasından. Ya ben bu nasıl yer oluyor bize?
Tekrar.
Bu niye bırakıyor arkadaş balığı?
Abi. Vurduracağım biraz. Tasma yapacaksın.
Ah ben atamadım.
Hüseyin abi ben çekeyim arkada.
Çek çek. Hızlı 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 çek çek balık geldi.
Aha bak alıyorlar hemen alıyorlar abi.
Hep o tarafta ya. Emre.
Çek at çek at.
Bu aşamada gelecek abi bugün herhalde.
Arkadaş ben size dedim ya size şans yok. Bak siz topladığınız bak nasıl geliyor.
Vallahi ya. Hata bizdeymiş Hüseyin ya.
Vursan yeniden yok zaten. Baksana hep oraya gitti bak. <laughs> Uğraşmaya gerek yok.
Aha.
Attım ben karşıya.
Abi tuttular vallahi. Gene tutuyorlar orada. Alabilirsin abi oradan.
Oğlum hadi oğlum alman lazım bir sefer.
Hadi.
Aldım. Ulan ne oluyor? Niye bırakıyor ya?
<laughs> Hadi ya.
Ulan arkadaş niye bırakıyor ya?
Yine kaçırdı ya. Ya durdurmasana.
Abi durdurmadım balık hani çek duran aldım demek var.
<clears throat>
Tasmaladın mı? Tasmalarken mi gidiyor?
Bak tasmalarken kaçıyor biraz daha.
Bak millet de aldı bak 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 o da aldı gene aldı.
Bir daha at aynı yere.
Aynı yere geç. Aha. Ya Uf uf, iyi sürü geldi oraya ha.
İyi gitti, iyi gitti hadi.
Haydi bakalım.
Vallahi iyi sürü geldi ha.
Bu sefer almam lazım. Aldım, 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 aldım aslanım be.
Ha hadi sana, hadi sana, aslanım aslanım.
Aslan, ooo, büyük, büyük, büyük.
Hadi.
Abi çok büyük bu.
Hadi bakalım. Hadi sana.
Osmancığım bekledim ama ben balığı bekletmem.
Hadi bakalım.
Ben bu balığı bekletmem. Çabuk çek.
Hadi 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 bak.
Yapıştır.
Bak bunu da çek ha. Hadi bakalım.
Yapıştır.
Hadi sana.
Ben balığı bekletir miyim hiç ya?
Hadi sana. Ulan büyükmüş la. Kaldır yukarı, kaldır kaldır. Hoppala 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 hoppala.
Yapış oğlum, yapış, yapış.
Yavaş elini elini lan elini <laughs> oğlum yavaş.
O kadar değil. O kadar güzel o.
<laughs> Çocuk vallahi bir sefer kaçırmadı.
Çantayı vereyim artık şuraya.
Aferin. Hadi bakalım hadi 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 hadi. Of karşıyına devam.
Ulan, ulan, ulan,
Kulağından, kulağından.
ulan, kaçırma.